Monaco Grand Prix'sinde yarışa ilk çizgiden 1-2 olarak başlıyorsun ve 2-4 olarak noktalıyorsun. İşte karşınızda Scuderia Ferrari. Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün geride bıraktığımız Monaco Grand Prix'si hakkında konuşacağız. Ferrari'nin yapmış olduğu hatalar ve pilotların performanslarına, takımların performanslarına bakacağız. Bu ve bunun gibi içeriklerden ve F1 22 videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda güzel bir beğeni sayısı rica ediyorum. F1 22 çekilişimizde var açıklama kısmında. Evet, Ferrari bu hafta sonuna favori olarak geldi. Yavaş virajlardaki performansıyla, sonrasında aracın çekişiyle beraber oldukça üstün bir tablo çizdi Ferrari. Yarış hızında da gayet iyiydi. Yağmur performansında Leclerc hata yapmadı. Yarışı gayet güzel şekilde kontrol altında götürüyordu. Ta ki Ferrari'nin saçmalıklarına kadar. Şimdi daha öncesinde Ferrari'nin 2017, 18, 19, 20 yani bu şekilde gider dönemlerinden bu yana sürekli olarak stratejide hata yaptıklarını görüyorduk. Hatta 2016'yı da dahil edebiliriz buna. Bunların en büyük sorumlusu Iñaki Rueda, Ferrari'nin pit duvarındaki yetkili kişi. Kendisi uzun zamandır Ferrari'de, halen daha bu konuda bir değişiklik yapılmaması da inanılmaz. Yani Ferrari teknik departmanı güçlendiriyor, sonrasında takım patronlarını değiştiriyor ama pit duvarında hiçbir değişiklik yok. 6 senedir aynı adam birçok yarışı katletmiş oldu bu şekilde ama hiçbir değişiklik yok. 2016'da Vettel'in iki galibiyetini yedi kendisi. Avustralya ve Kanada. 2017'de şampiyonluğa mal olacak hatalar yaptı. 2018 zaten gırla hatayla dolu. 2019-20 dönemlerinde Vettel inisiyatifi kendi eline alarak podyuma çıkıyordu. 2016'da da aynı şekilde olayları görmüştük ve kendisi 2022 Monaco Grand Prix'sinde yine ortaya çıktı. Leclerc'in yarışını mahvetmiş oldu. Aslında Carlos Sainz'in yarışını da bitirecekti ama Carlos inisiyatifi kendi eline alarak yarıştaki kendi stratejisini uygulamış oldu. Leclerc sadece yarışta yaptığı en büyük hata, yarışta demeyelim de yarış hafta sonunda yaptığı en büyük hata takıma güvenmesiydi. Yani takımına çok bağlı bir pilot Leclerc ama bu şekilde tecrübeler sonrasında artık yavaş yavaş strateji konusunda kendi kararlarını vermeye başlayacaktır. Fernando Alonso ve Sebastian Vettel'in yaptığı gibi. Şimdi biraz daha detaylı şekilde yarış bölümüne geçeceğim. Yarışın startını maalesef ki durarak alamadık. FIA yarışa hareketli start verdi. O yoğun yağmurda bence güzel bir start görebilirdik. Hani ikinci startta belki ıslak zemin halen daha devam ettiği için silik lastiklerle iç taraftaki pilotlara haksızlık olur diyerek hareketli startı bir nebze olsun anlayabiliriz ama yarışın başında bence durarak start verilmesi gerekiyordu.
Belçika Spa'da olduğu gibi bayağı bir süre bekledik. Sonrasında yarışa hareketli olarak start vermiş oldular. O noktadan sonra Leclerc yarışı gayet güzel şekilde kontrol altında götürdü ve pit stop'ta Red Bull ekibi erken bir hamleyle undercut denemesi yaptı. Şimdi burada Ferrari isteseydi çok rahat şekilde bunu önleyebilirdi. Biz burada önümüzde F1 TV'de kısıtlı verilerle beraber burada Leclerc'in geçileceğini görebiliyoruz. Ama Ferrari'nin önünde birçok veri var. Buna rağmen hiçbir şekilde tepki vermediler. Verdikleri tepki de çok geç kalmış oldu. Eğer ki bir tur bekleyip hemen girselerdi, fazla bir zaman kaybetmeden girmiş olsalardı Leclerc'le beraber Perez geçemeyecekti. Hani o noktada Ferrari bildiğin uyudu. Daha öncesinde aynısını 2018 Çin Grand Prix'sinde Vettel Bottas mücadelesinde görmüştük. Bottas mor sektör derecelerini dize dize geliyordu. Ferrari ise resmen yine uyumuştu. Hani bu senede aynısını görüyoruz Monaco'da ve böyle giderse pit duvarında bir değişiklik olmazsa aynısı devam edecek. Hani o noktada hemen beklemeden pite alsalar bu olay yaşanmayacaktı. Ya da Carlos gibi ilk bölümü uzatıp direkt olarak slick lastiklere geçiş yapsalar yine daha iyi bir sonuç ortaya çıkacaktı. Yani gerçekten inanılmaz. O noktada pit duvarının kafa karışıklığı da zaten her şeyi ortaya koyuyor. Leclerc'e pite gel diyorlar, sonrasında dışarıda kal uyarısı gidiyor ve Leclerc o noktada çıldırıyor resmen ki haklı olarak. Hani Monaco gibi bir pistte 1-2'yi almışsın, neredeyse %70 civarında galibiyeti kesinleştireceksin ama yaptığın bu saçma sapan hatayla 1-2'yi 2-4'e çeviriyorsun ki Monaco'da bunu yapmak büyük emek ister. Gerçekten inanılmaz. Yani şu olanlara inanmak kesinlikle mümkün değil. Böyle favori olduğun bir hafta sonunda bile Verstappen-Perez ikilisine puan kaybediyor Scuderia Ferrari. Pistin kuruduğunu görüyorsunuz. Madem slick lastiklere geçeceksiniz neden Inter'lara geçiş hamlesi yapıyorsunuz? Ya da Inter'lara geçeceksiniz, dediğim gibi bir tur erken pite girersiniz. Ya da Sainz'in yaptığı gibi ilk bölümü uzatabilirsiniz ki Carlos'u da yiyecekti Ferrari ekibi ama kendisi dedi ki ben dışarıda kalacağım. Sonrasında slick lastiklere geçiş yaptılar. Yani artık ne desem bilemiyorum. Ferrari araç konusunda iyi. Aracı geliştirebilir, araç hızlı olabilir ama karşılarında Red Bull gibi inanılmaz bir taktik takımı var ki bu takım geçen sene Mercedes'i yenmişti. Birçok yarışta strateji konusunda Red Bull Mercedes'i avlamıştı. O yüzden Ferrari'nin işi zor. Hani bu şekilde gerçekten zor. Şu anda aynı 2017-2018 havası var. Takım sezona öyle şekilde girdi ki, öyle bir momentum toparlamıştı ki arkasında. Şimdi onlardan hiçbir iz kalmadı. Dayanıklılık sorunları, yarışta yapılan hatalar, taktik hataları, operasyonel hatalar derken aynı yine 2017-18 dönemine dönüş yapmış oldu Ferrari. Hani Ferrari'nin daha öncesinde 2017-18 dönemlerinde işte Vettel yüzünden kaybedildi, çok hata yaptı, kendisine hakim olamadı şeklinde görüşler vardı. Ama o zaman sürekli olarak söyledim, 2017'de zaten eleştirilecek hiçbir yanı yok. Sadece Bakü belki eleştirilebilir.
Onun dışında hiçbir hatası yok. 2018'de takımın yapmış olduğu, bakın olaylar sebep sonuç sonrasında ortaya çıkar. Yapmış hatalar sonrasında risk alması gerektiği olaylar oldu. Tabii ki kendi saçma hataları da vardı ama genel anlamda olaylar sebep sonuç ilişkisiyle oluşur. Eğer ki siz Bakü'de 2018 örnek veriyorum 30 tur süper yumuşaklarla giderseniz 20 tur boyunca ultra yumuşaklarla gitmeniz çok kolay olur ve bu sayede olası bir güvenlik aracına karşı savunmasız olmazsınız. Ferrari ne yaptı? Gitti softları taktı ve sonrasında güvenlik aracı çıkınca tekrar pit yapmak zorunda kaldılar ve ikinci sıraya düştü. Sonrasında Vettel risk alarak Bottas'a atak yaptı ve lastiklerini yaktı. Hani böyle olaylar oldu ki bu sezonda bu şekilde devam ederse Ferrari, Leclerc de aynı şekilde riskler almak zorunda kalacak. Sonrasında hata yaparsa İtalyan medyası, takım, taraftarlar eleştirmeye başlayacak ve sonrasında Alonso ile Vettel'e olanlar Leclerc'e olacak. Eğer ki takımda büyük bir gelişme yaşanmazsa. Ki zor yani, Ferrari 6-7 senedir aynı durumda. Taktik anlamında hiçbir zaman üstün olamadılar. Onu da görüyoruz Ferrari tarafında. Ki bir de Ferrari yarış sonunda Max Verstappen'i Red Bull'u protesto etti. Pit çıkışında sarı çizgiye değdiği için ama bir ceza çıkmadı Verstappen'e. Hani o noktada artık kendi işinize baksanız bu olaylara hiç girişmeyeceksiniz ama yani artık yaptıklarını bir şekilde kurtarmaya çalışıyorlar ama olmadı. Bu hafta sonu Ferrari kolay bir 26 puanı kaybetti Leclerc'le beraber. Carlos tarafında ise 18 puan gitmiş oldu. Şimdi önümüzdeki yarış Bakü. Bakü'de Red Bull'un bir tık daha iyi olabileceğini düşünüyoruz. Monaco'daki durumun aksine. Sonrasında Kanada var. Kanada'da Ferrari üstün olur tahminimce. Hani araç karakteri anlamında onu söyleyebiliriz. Gitmeden yorum yapmak zor ama aşağı yukarı artık araçların davranışları ortaya çıkmaya başladı. Fransa'da Red Bull biraz önde olabilir. Tamamen tahmin bu arada. Avusturya yine Ferrari'nin olabilir bana kalırsa. Ama tabii ki araç istediği kadar hızlı olsun, pilot istediği kadar iyi sürsün. Taktik anlamında böyle saçmalıklar yaparsanız asla başarı gelmez. Evet, şimdi son olarak birkaç konudan daha bahsedip videoyu sonlandıracağım. Sergio Perez bu hafta sonu oldukça iyiydi. Takım arkadaşına göre araç içerisinde çok daha etkili göründü ve hak ettiği bir galibiyete ulaştı. Çünkü şans hazır olana gelir. Perez lastikleri korumasıyla, tek tur hızındaki performansıyla bu hafta sonu galibiyeti hak etti ve neredeyse geçen hafta yarışı kazanmış olsaydı şampiyona liderliğine oynayacak bir konumda olacaktı. Perez geçen seneye göre vites arttırmış durumda. Bu yeni araç ona daha fazla uydu. Özellikle Monaco'daki sıkıntı şuymuş Red Bull tarafında. Biraz daha önden kaymaya meyilli olduğu için Perez daha rahatmış Verstappen'e göre. Verstappen genel anlamda önden kaymayı sevmeyen bir pilot. 5. sıraya baktığımızda George Russell Mercedes'i ile maksimum sonuca ulaştı. Daha fazlasını bekliyorduk Mercedes tarafında ama gerçekleşmedi.
Lando Norris neredeyse Russell'ı geçecek aralığa gelmişti ama Monaco'da geçiş yapmak zor ve de turlar tükenince bu gerçekleşmedi. 7. sırada Alonso arka tarafı bayağı bir tuttu kendisi ve bu konuyla ilgili eleştiri aldı pilotlardan ama puan almayı başardı Alonso Alpine'le beraber. 8. sırada Hamilton. Hamilton da Ocon'la beraber bir temas yaşadı. Ona rağmen performansı gayet iyiydi. Yarışta bazı noktalarda güzel atak denemelerinde bulundu. 9. sırada Bottas ilk 10 dışından gelerek puana ulaştı. 10. sırada Vettel. Yarış içerisinde Aston'un hızı çok iyi değildi yağmur performansında. Gelecek yarışlara daha iyi olmasını bekliyorum. Özellikle Bakü sonrasında aracın daha iyi olabileceğini düşünüyoruz. Takım iyimser konumdaymış gelen açıklamalara göre. Pierre Gasly 11. sırada yarışta yaptığı ataklar gerçekten çok güzeldi. Monaco'da geçiş yapmak imkansızdır sözünün üzerine gayet güzel geçişler gördük Pierre tarafında. 12. sırada Ocon yarış performansında çok iyi değildi. 13. sırada Ricciardo. Artık Ricciardo konusunda kredi bitmiş durumda. Takım arkadaşından neredeyse 50 saniye fark yemiş durumda ki bu yarışta kırmızı bayrak olmasa tur yeme bile görebilirdik. Yine geçen sene olduğu gibi Ricciardo'nun artık savunulacak bir noktası kalmadı. Kimse kusura bakmasın ama daha öncesinde biraz daha bekleme görüşüne sahiptim ama artık beklenecek bir şey kalmadı. Takım tarafında da gelen açıklamalar hoş değil Ricciardo tarafında ama takımın da sabrı dolmuş durumda, onu da söyleyelim. Sonraki yarış Bakü'de. Bakalım ne olacak Ricciardo tarafında. Hani Ricciardo'nun bu sene baştan aşağı değişen araçlarla iyi bir adım atacağını düşünüyordum. Ama öyle bir durum yaşanmadı maalesef ki Ricciardo tarafında. 14. sırada Stroll, 15 Latifi, Zhou. Zhou'nun güzel bir kurtarışı vardı ve Tsunoda 17. sırada. Son olarak Mick Schumacher. Ondan bahsedeceğim. Hani Mick Schumacher beni olumsuz anlamda şaşırtıyor bu sene. Yani kendisinden beklentim vardı ve iyi bir araca geçince güzel performans göstereceğini düşünüyordum. Fakat bu zamana kadar pek etkileyici bir performans göremiyoruz. Mick tarafında yapmış olduğu kaza da oldukça korkutucuydu. Neyse ki hiçbir sorun yok Mick Schumacher'de. Büyük bir kaza geçirdi kendisi. Haas'lar yine bu hafta sonu puan alamadı. Hani Mick Schumacher de baskı altında artık yavaş yavaş. Evet, bu şekilde Monaco Grand Prix'si değerlendirme videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Elimden geldiğince tüm konulara değinmeye çalıştım. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoya beğeni atarsanız sevinirim. Beni sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.